Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Burası benim evim. Atımı göstereyim. Melek Biblo. Burada lamalarım var arkadaşlar. Ama bunları süremiyoruz. Sadece binebiliyoruz. Bugün sizlerle maden yapacağız biraz. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ocak tuğla pişiyor. Çünkü evimi yapmam lazım. Üst kat yapacağım. Onu da diğer bölümde yapacağım. Şimdi madene gidiyoruz. Arkadaşlar madenler çok zor bulunabiliyor. Mesela diamond falan. Onun için e, konumun yetmiş yazan o on iki on ikilerde falan çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar maden bulmam çok uzun sürebilir. O yüzden sessiz konuşuyorum. Yani pek sesim çıkmayabilir. Arkadaşlar maden buldum. Şimdi buraya nasıl ineceğiz? Arkadaşlar sakın kendi altınızı kasmayın.
Bu kömürler çok önemli çünkü çok hızlı bitiyor. Buradan atlasanız çok az canınız gidecek. Demirleri toplayalım. Bu bir kanyon gibi bir şey. Buradan yukarıya çıkmamız lazım. Tamam, diğer tarafa bakalım. Demiri alalım. Burada bir mağara var. O demirleri sonra alacağım. Tamam.
Hmm. Ha, şurada da demirler varmış. Burada çok demir var arkadaşlar. Yağmur da başladı. Heh, burada da var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yüksekten atlamam lazım çünkü e, çok uzak bir yere geldim. Ondan tabii eşyalarım gitmeyecek çünkü envanteri koruyorum. Koruma modu var. Şimdi atlayacağım. Yüksekten. Bir kalbim kaldı ya. Arkadaşlar öldüm. Şimdi bu demirleri pişirelim. kırk altı tane demir toplamışız. Arkadaşlar bunlar burada pişsin. Ben size ne kadar olması ne kadar görüyorsunuz arkadaşlar. iki stack, üç stack, üç stack, hatta dört stack da demirim var. on üç, on iki tane diamond, dört tane zümrüt. Zümrütler çok zor, diamondlar da çok zor bulunuyor. Şansıma on iki tane buldum. Burası da çöp. Çöp olanlar. Ama bunlar çöp değil. Bunlar kullanılmayacak malzemeler. Yanlışlıkla yaptığım.
Şunları yerine koyayım. Şuradan da alalım şunları. Şunu da alalım. Şuradan tuğla yapalım. altmış tane tuğlamız var. Sabah uyanınca yukarı katı yapacağız arkadaşlar. Yukarısı e, özel eşyalarımın olduğu yer olacak. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Yanlışlıkla meşaleyi aldım. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Arkadaşlar geldim. Bir kat daha çıkmayı düşünüyorum. Yanlışlıkla çıktım. dokuz tane kaldı ama ah, buraya düştük. Tamam. Hemen toprak alıp geliyorum. Tabii inebilirsem ben. on yedi toprak. Tamam. Şunları toplayalım. Şöyle. Şöyle. Kaç tane lazım? Bir, iki. Dur sayalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane lazım. on dokuz tane ile kaç tane olur bakalım. Tam on tane olursa çok güzel olur. dört tane oluyor. Bir tane daha yapalım. Kaç tane oldu? beş. Bakalım demirlerimize. yirmi dokuz tanesi demir külçesi olmuş. Şuna da biraz yakıt koyalım. Şuna da koyalım. Ha. Arkadaşlar burada koruk körük diye bir şey var. Burada bu değildi arkadaşlar. Heh. Koruk e, etleri falan yemekleri daha hızlı pişiyor. Ama maden eritme ocağı madenleri daha hızlı eritiyor. Arkadaşlar biraz hasta olduğum için hapşırıyorum. yedi üç tane lazım. O sıra arkadaşlar size yorumlara bekliyorum. Şu atımın ismini ben pek beğenmedim. Sizce ne olsun? Melek Biblo. Ne olsun? Yorumlara yazın. Tamam mı? Sağ olun. Burada bunların ismi Mont Lont. Koton Lont. Mont. Aa, ben tohumları ekmeyi unutmuşum. Şurada altmış dört tane. Şuraya. Şunun yerine. Tohumları ekelim. Diğer bölümde büyür bunlar. Sonra çiftleştiririz inekleri, koyunları.
Burada domuzlarım var. Arkadaşlar bu halıyı yaparsanız daha kolay çıkıp inebiliyorsunuz. Buradaki toprakları almak istiyorum. Burada da çok kötü duruyor. Aa, bunları koydum, boşuna koyayım. Şu torçlar çok değişik durdu ya. Abi şu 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 şöyle koyacağım. Buraya koyalım arkadaşlar. Şunları. Arkadaşlar bir de çatıları yapacağız. Çok zor işimiz. Bakalım dokuz tane olmuş. İnşallah yeter. Arkadaşlar tam yetti. Şimdi şuradan tabii biraz oyunum donuyor. Şimdi ay yine toprak koydum. O toprakları geri alacağım, lazım bize çünkü.
Şimdi biraz daha e, şey toplamaya gideceğim. E, bunları yapmak için. Aa, burada şey kalmış. Odun. Hemen alalım. İnşallah kırılmaz. Herhalde bunu ev yaparken kullandım. Şimdi kürek yapalım. Kürek. Tamam. Yapalım. Bir tane yeter. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle, şunu, şunu şöyle, böyle. Tamam. Şimdi e, hemen denizden e, tuğlayı yapmak için bir malzeme var, onu toplamamız lazım. Denizin altında bulunuyor hep bunlar. Bakıyoruz. Balıklara bakın, deniz canavarı, onlar biraz zombi gibi ama suda olursa deniz canavarı oluyor. Ha, o bizim yermiş. Görüyoruz arkadaşlar, buna vurursak ahtapota bak bakın mürekkep saçıyor. Ve ölüyorum şu an, nefesim.
Onlara pek yaklaşmayalım. Heh, arkadaşlar buldum. Şimdi bunları kazmamız lazım. Kil, kili bulmamız lazım. Çünkü o çok işimize yarayacak. Dört tane falan çıkıyor bir tane şeyden. Şunları toplayıp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar bu kadar yeter. Ev beni öldürsünler. Bilerek öldürüyorum ki hızlı gideyim eve. Hızlıca ölüyorum. Yeniden doğayım. Şimdi bunları fırına koyuyorum ve burada videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.